Merhaba çocuklar, Challenge'a hoş geldiniz. Bu sanatçı Stacy size eşya sunacak. Kim daha iyi çizerse ödülü o alacak. Hepsi doğru. Şimdi popit çizmelisiniz. Baksanıza hediyenizi nasıl buldunuz? Hoşunuza gitti mi? O zaman başlıyorsunuz. Şimdi Skittles'la çizeceksiniz. Zaman başladı. Ay çocuklar, Skittles'la çizme konusunda kimin tecrübesi var? Yani bence hiç kimsenin. Mike, daha önce hiç Skittles'la şekerleme yaptığından emin misin? O, ben Skittles'la çizmedim tabii ki. Ama tabii ki onu yedim. Çok leziz. Ben de resim yapmak istemiyorum. Ama tadına bakmak istiyorum. Neyse bir bakalım. Böyle tatlı olup yapıştıracağız. Aha, aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi bunu kullanacağım. Suyu ve fırçayı. Tek yapmam gereken paletlerin her birine aynı renkteki şekerleri dökmek ve su dökmek.
Okay.
Şimdi renkleri vermelerini bekliyoruz ve çizebiliriz. Hadi deneyelim. Yine bu kız bir şeyler düşündü. Tamam, ben de ıskalamayacağım ve ortasına su dökmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Vay canına, güzel oldu. Yaşardım. Ne? Her şey bitti mi? Kabus ya. Şimdi neyi çizeceğim? Ah, Lili'den biraz alacağım.
Hey!
Ya neden hemen fırçayla vuruyorsun? Nasılsınız çocuklar? İşlerinizi göstermeye hazır mısınız? Hadi bakalım Mike ne yapmış? Ah, orada hiçbir şey yok sanki. Berbat bir şey. Benim de ufak bir sorunum var. Ah neyse, bu işe yarayabilir. Peki benim işimi nasıl buldunuz? Vay canına, bu harika bir şey. Çok iyisin Lana. Hediye kesinlikle senin. Tebrikler Lana. Çocuklar üzülmeyin. Çizimleriniz de kendi yöntemlerinizle iyidir. Harika bir ödül. İşte böyle. Mike, Lana ile oynamak ister misin? Öyleyse hadi. Utanma. Mike orada ne yapıyorsun? Oynama onunla.
Hmm.
Hadi öğretmen Stacy'yi dinleyelim. Şimdi her şeyi anlatacak. Evet, balıkları böyle çizmelisiniz soslarla. Bunu halledebilir misiniz? Oh, tamamdır. Bunu kullanacağım. Yine de balık istemiyorum. Ah, köri sosu kesinlikle işe yarayacak. Çok güzel kokuyor. Tüm sosları açmak istiyorum. Sarımsaklı açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Ups. Mike, görünüşe göre açılışta fazla uğraşmışsın ve abartmışsın. Lana'ya yardım et. Hey Mike, Lana'yı kıskanıyor musun? Ah, bunu yapmaya gerekmiyor.
Kızlar çok zorlar ya. Ama kimse çizim yapmayı iptal etmedi. Çocukken parmaklarımla çizmeyi çok severdim. Bu yüzden şimdi bu becerileri hatırlayacağım. Biraz sos ve şimdi güzel olacak sanki. Ellerimle böyle kullanmayacağım. Sosu böylesine dökeceğim. Harika görünüyor aslında. Tüm sosları kullanmak istiyorum. Tamamdır, sonuncusu kaldı. Hmm, onunla ne yapacağım? Mike, <laughs> bana parmaklarımla çizmeyi hatırlattın. Ah, bundan ne kadar beceriksiz. Kesinlikle ondan daha iyi balık çizmeliyim. Bunu parmaklarımla yapacağım ama önce denemeye değer. Güzel kokuyor. Nefis, daha fazlasını istiyorum. Soslar çok lezzetliymiş. Neden daha önce onun tadına bakmadım? Ay, yine yemek istiyorum. İşte şimdi kesinlikle her şey hazır. Hayır, düştü. Çizme mahvoldu. Artık balığa hiç benzemiyor. Daha çok soslardan lekeye benziyor. Çocuklar, zaman geçti. Şimdilik güle güle söyleyelim zamana ve işte resimlerinize merhaba söyleyelim. Ah, bu ne böyle? Bekliyorum. Ah, evet, fena değil. Hadi bakalım sende ne var? Gördün mü Lana'nın resmini? Evet, değiştirdim. Harika bir plan. Mike, bakalım sende ne var?
Okay.
Yine boş mu? Ne yapıyordun bu kadar zamandır? Hayır, bu benim değil. Benim resmim nerede? Lily, bunu sen mi aldın? Hmm, yani bu kötü görünüyor. Ah, üzgünüm. Senin olduğunu bilmiyordum. Hadi barışalım. Çocuklar buraya bakın. Mike kazanıyor çünkü hiçbir şey çizmedi. Aferin, al bakalım. Oh hayır, berbat kokuyor. Benim bir fikrim var. Al şunu. Pişirebilirsin böylece. Aa, bu harika bir fikir Lana. Sen çok zekisin. Şimdi seni kızartacağız. Aa, neden ateş yok? Aa, aa, ne oldu böyle? Mike, ateşi benden çek. Korkunç. Al bunu. Tamamdır, balığı kızarttık. Başardım. Teşekkürler Lana. Şimdi bu balığı sorunsuz yiyebilirim. Hadi benimle ye. <laughs> Bir fikrim daha var. İşte bu sebzeler. Böyle de domatesle marulla süsledik. <laughs> Balığa ne dersiniz? Sevdiniz mi? Harika elbiseyi sizin için hazırladım. Vay canına, kızların gözlerinin nasıl parladığını görüyorum ama Mike hiç de ilgilenmiyor. Kızlar, ben buradayım. Bana dikkat edin. Zaman şimdi başlıyor. Acele edin.
Vay be, elbiseyi üç D kalemlerle mi boyayacaksınız? Harika bir şey. Kızlar hadi başlayın. Aranızdaki gerginliği hissediyorum. En iyi elbiseyi yapmaya çalışın. İşte Lily çoktan başlamış. Ben çoktan elbisenin yarısını bile yaptım. Çok az kaldı. Hayır, ben daha güzel yapacağım. Ve bu elbiseyi kendim giyeceğim. Baksanıza, kağıt üzerinde yapacağım ve sonra parçaları birleştireceğim. Vay canına, havalı. Ama ben elbiseden daha ilginç bir şey yapacağım. Ben araba yapmak istiyorum. Kendi üç D model arabam olacak. Okuldaki tüm çocuklar beni kıskanacak. Vay canına, çok havalı görünüyor. Ama maalesef bunun için bana gerçek araba vermeyecekler. Öğretmen Stacy neden elbise seçti? Ben elbise istemiyorum, araba istiyorum. Bakın ne kadar mükemmel olmuş. Mike, neredeyse elbisemi mahvediyordun. Vay canına, mükemmel elbise. Ha, ne? Her şey parçalandı. Mike, bunu sen mi yaptın? Ya lütfen yardım et. Tamamdır, kolaydı. Onun için elbise mi yapıyorsun? Bu çok saçma. Mike, sadece çok iyi bir elbise yapmışsın ama Lily henüz bitirmedi. Korkunç. Lana'da ne var? Hmm, çok da iyi değil. Ya ne yaptınız kızlar? Görünüşe göre Mike elbiseyi kazandı. Tebrikler. Hayır, ben istemiyorum. Kızlara verin. Aman tanrım, kırmızı benim rengim değil. Hayır, olamaz. Kötü bir prensese benziyorum. Bana bir taç çizin. Sevdiniz mi? Harika. O zaman işe başlıyoruz. Lana'nın tacının kalbine düştüğünü görüyorum. Mike, o neydi o? Hava öpücüğü mü? Lana'daki tacı görüyor musun? O zaman onun kraliçe olması için her şeyi yap. Yine kıskanma. Görüyorum ki zaferi almaya hazırsın. Sanatçı Stacy saati çevirdi. Hemen başlayın. Makyaj malzemeleriyle çizmeyi sever misiniz? Daha önce hiç denemediğinizi görüyorum ama gözleriniz işi yapmak için parlıyor. Bir fikrim var. Rujla çizeceğim. Çok güzel bir yol. Şimdi tacın taslağını çizeceğim. Dana harika bir şey buldu. Ben de rujla boyayacağım. Ah, bu çok zor. Lana'daki gibi güzel olmuyor. Tamamdır. Ben kesinlikle o tacı kazanmalıyım ve nasıl yapılacağını biliyorum. Rakiplerden kurtulmaya başlayalım. Eksi Mike ve arkasında Lana'nın resmi var. <laughs> Bu çok kolaydı. Ne kadar beceriksizsiniz.
Ups. Kızma Mike. Kırışıklar ortaya çıkacaktır yoksa. Aa, tamam. Ben asla tacı kazanamayacağım. Kötü çizimim var. Gerçekten benimle değişmek mi istiyorsun? Bu çok tatlı Mike. Teşekkürler. Şimdi çizmemi düzelteceğim ve kesinlikle kazanacağım. Ama burada hala bir eksik şey var. Tabii ya, yıldızlar. Ah, Lana'nın çizimini düzeltmek çok zor. Ama bir şeyler düşünebiliriz. Origami yapalım. Şimdi yapraktan bir taç yapacağım. Harikadır. Tamamdır. Benim rakiplerim yok. Taç kesinlikle benim olacak. Hayatım boyunca altı kez Miss Dünya oldum. Tamamdır. Bir sürü taçlarım var. Şimdi hayalimdeki en güzel ve en parlak tacı çizeceğim. Biraz parıltı ekleyelim. Bu taç parlaması gerekiyor. Vay canına, şimdi her şeyi havaya uçuracağız. Nasıl buldunuz? Mükemmel. Tamam, uğraşmayın, ben kazanacağım. Durun çocuklar. Lana, seninle başlayalım. Tacın kötü görünüyor. Sevmedim.
No.
Mike, ne buldun orada? Hmm, bu ne? Beyaz mı? Vay canına, kötü bir karar değil. Yeni bir bakış ama bu gereken şey değil. Lily, çok iyi bir taş çizdin. Gerçek gibi görünüyor. Sen kazandın. Oley, yaşasın. Koleksiyonunda başka bir taş daha var. Baksanıza, çok iyiyim. Taç benim artık. <laughs> Bu ne böyle? Aa, benim kralım mı? Durun. Ne? Bu ne böyle? Hayır, çok kötüsünüz. Dokunmayın bana. Ben istemiyorum. <laughs> Lily, kaderden kaçamazsın. Benim bir fikrim var. Sen benim kraliçem olur musun? Sana çok yakışıyor Lana. Bu arada işte sana bir buket. Tüm kalbimle. Çocuklar, acele edin. Ne aldınız? Bu balık ama lollipop içinde mi? İğrenç. Angie de kocaman bir tane almış. Stephanie, sende daha küçük bir var. Ama içindeki akrep mutlu etmiyor sizi. Peki Bobby'de ne var? Vay be. Herkesten daha şanslısın. Küçük bir şeker ve küçük bir böcek.
Oh, yes.
Herkesin mutlu olmadığını görüyorum ama başlamalısınız. Bobby ilk olmalı. Hadi bakalım. Şimdi deneyeceğim. Hmm, görünüşe göre tadı o kadar da kötü değil. Oh, hayır. Bu ne böyle? Arama. Aa! Aa, berbat. Stephanie, şimdi sen. Aa, benim sıramın geleceğini biliyordum. Aa, ne kadar iğrenç. Kim bir akreple bu lollipopu mahvedebilirdi? Hmm, aslında çok lezzetli bir lollipop. Daha fazlasını istiyorum. Stephanie, yerinde olsam bu kadar acele etmezdim. Aa, çok lezzetli ama.
Delicious.
Aa, bu çok iyi. Aa, bir dakika. Aa, akrebi yedim. Aa, lütfen yardım edin. Aa, ısırdı beni. Burnum. Aa, hayır. Ne gülüyorsunuz ya? Angie, sen kaldın sadece. Ben mi? Aa, hayır, neden en büyük şekere sahibim? Balıkla mı? Tamam, denemeliyim. Hmm, ama lollipop gerçekten çok lezzetli. Stephanie, bir fikrim var. Hadi oynayalım. Harika. Yüz tane yeni fotoğraflar. <laughs> Havalı.
Hey,
Stephanie, uyudun mu? Aa, uyan. Kızma ama Angie zaten kendi şekerini yemekten bıkmış. Ah, biliyorum. Artık lollipopu paramparça edeceğim. O zaman onu yiyebilirim.
Hmm.
İşte bu. Baksanıza, lezzetli lollipop. Aa, leziz. Ben bitirdim. Peki ya balık? Aa, hayır, balık olamaz biliyorsunuz. Ondan nefret ederim. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Ah, kendimi tutamıyorum. Bence balık yerken çok komik kıvranıyorsun. Gerçekten o kadar berbat mı? Aa, harika bir fikrim var. Uzun süre balık yemek istemiyor. Bu yüzden iki saniyede bitireceğim. Hepsi bu kadar. Hadi kemikleri alın. Ay, özür dilerim Stephanie. Gerçekten bilerek yapmadım. Acıdı mı? Bu sefer ne aldınız? Stephanie, çabuk aç. Vay canına, bu bir Twix. Ne kadar havalı. Peki ya Angie ne aldı? <laughs> Çok daha şanslı çünkü bu küçük Twix. Ya Bobby ne aldı? Çabucak aç. Vay canına, kocaman bir Twix. Bu büyüklükte olduğunu hiç düşünmemiştim. Ne kadar havalı. Ama önce kim başlayacak? Kızlar, hadi üzülmeyin. Angie ilk başlıyor. Tamam, sorun değil. Her şeyi çabucak yiyeceğim. Yine de benim harika bir fikrim var. Böyle küçük Betty Fix'i sadece cımbızla yiyebilirim. Bu şekilde kirlenmeyeceğim ve oldukça rahat olacak. Hmm, çok lezzetli. Bobby, belki sen devam edersin. Seve seve. İlk kez böyle kocaman bir çikolata yiyeceğim. Vay canına. Aa, ışıkları kim kapattı? Bobby, ambalaja atma böyle. Ah, çok lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli. Ah, Bobby, daha dikkatli olmalısın. Ne diyorsunuz? Bence çikolatanın kulaklarını tıkadığını düşünüyorum. Ama bu çok lezzetli. Ah, çok doydum. Ah, üzgünüm kızlar.
Ee, gerçekten istemedim. Ne? Şimdi ikinci çubuğu da yememi istiyorsunuz? Tamam. Ama karnım zaten çok dolu. Oh, vay canına, bir fikrim var. İşte burayı izleyin. Buraya bakın. İşte atıyorum ve yakalıyorum. Şimdi her şeyi iyice içeri itmemiz gerekiyor. Oh, hayır. Boynum. Kızlar, bunu görüyor musunuz? <laughs> Bobby, sen bir zürafaya benziyorsun. Hmm. Tamam, bununla başa çıkmak için zamanım yok. Hala kendi çikolatam var. Hmm, şimdi tam da onu yiyeceğim. Ama harika bir fikrim var. Bobby bak. Ben bir hayvanım. <laughs> Çikolatalı dişlerim var. <laughs> Çok komik değil mi Angie? Ben de çok komik, seni yiyeceğim şimdi. Tamam. Çikolatalarla fazla oynadım. Şimdi yiyebilirim. Hmm, nefis. Peki ya bu? Ha, bu da lezzetli. İkisi de lezzetli. Bu sefer kim şanslı? Hadi öğrenelim. Vay canına, Angie açtı. Ne var orada? Küçük bir kemik mi? Peki ya Stephanie'de ne var? Vay canına, karpuz. O zaman Bobby ne aldı? Vay canına, kocaman bir karpuz. Stephanie, ilk sen olacak mısın? Seve seve. Şimdi tatlı bir karpuzun tadına bakacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, çok tatlı. Karpuza bayılırım. Bu yüzden çok zamana ihtiyacım yok. Peki çekirdekleri nereye koyacağım? Hmm. Bobby, çekirdekleri neye koyacağımı bilmiyorum. Bir şeyler düşün. Sorun değil. Buraya basabilirim. Vay be Stephanie. Makineli tüfek gibi tohumlarla ateş ediyorsun. Süper. Vay canına. Karpuzum. Ay, içinden bir şey düştü. Aa, bu şeker. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar havalı çikolatalı şekerler. Bayıldım. Hepsini yemeliyim. Hmm. Peki karpuz neden yapılmış? Bir parça denemeliyiz. Hmm, bu çikolata. Bu şimdiye kadar yediğim en lezzetli karpuz. Oh, biraz kirlendim. Ama sorun değil. Kim kaldı? Angie. Tabii ki ben. Ama bunu nasıl yiyeceğim? Böyle çiğnemeye çalışacağım. Ne olacak? Aa, hiçbir şey. Aa, biliyorum. Peki ya onu dikersem? Bu bir karpuz tohumu. Yani karpuz büyümeli. Ah, yanımda bir bahçıvan kostümü ve boş bir toprak kabım var. Şimdi böyle içerine koyacağız. Ah Angie, şimdi çocukları gömeceksin. Ah, özür dilerim. Neredeyse bitirdim. Şimdi bir tohumu ekip gömeceğiz. Şimdi biraz su döküyoruz ve bekliyoruz.
Tamam. Bir şeyler oluyor. Aa, anlamıyorum. Vay be. Bu karpuz bu kadar çabuk büyüdü mü? Vay canına, bunu beklemiyordum. Şimdi onu yiyeceğim çünkü o benim için. Ben de tam da karateye yeni kaydolmuştum. Şimdi becerilerimi test edelim. Ah, işte bu harika. Teşekkürler. Şimdi eğleneceğiz. Hmm, nefis.